Gel İrfan, gel çabuk ne olursun. İyi misin? İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Sana söyledim ben. Süleyman'ın karşısına böyle çıkamazsın dedim.
İyi misin sen?
Ya sen geri zekalı mısın? Kazık kadar adamsın. Çocuk mu oyalıyorsun? İyiyim diyorsun. Bir de.
Çekilin, uzaklaşın, patlayacak.
Hadi kalk. Hadi kalk. Hadi İrfan. Tamam gel.
Abi iyi misiniz? İyi.
Çağırdın mı?
Yaralı var. Ambulansı ara. Gelin buradan çıkalım abicim.
Beyefendi bunu yerde bulduk. Aracın elektrik aksamında sıkıntı olabilir. Ya da frenlerinde bir problem olabilir. Yakın zamanda servise götürdünüz mü aracınızı?
Pardon efendim.
Servis diyorum.
Araç şirket aracı, kiralık.
Kaza raporunu hazırla. Gerisi bizde.
Tamam komiserim.
İyi misin?
İyi misin?
İyiyim. Bir şunun pek dikişlik bir hali yok galiba ama. Yani ne diyorsun? Sende var mı bir şey?
Kafa karışıklığı.
Komiserim. Araç çekiciyle servise götürülecek. Birkaç saate de rapor hazır olur. Ben önden araca baktım. Sanırım frenleriyle oynanılmış. Sizi öldürmek isteyen birileri mi var?
Bir hal.
Tamam. Tamam amirim. Arayacağım ben seni sonra. Hı hı, tamam.
Senin burana ne oldu? Nasıl oldu bu? Bir şey yok ya, kesildi mi burası? Bir baksınlar şuna.
Bir şey
Bir bakar mısınız? Şey var mı?
yok, bir şey. Sağ olun. Bir şey yok. İrfan senden bulaştı. Bir şey yok.
Ha.
Ay sen bu kadar pimpirikli misin ya?
Yo, değilim aslında.
Sen ne diyecektin?
Yani hata yaptım.
Ne demek hata yaptım?
Yani seni dinlemeyerek güvenlik hatası sonuçta. Aslında sana güvenmem gerekiyordu.
E tamam, bir daha sözünden çıkmazsın, olur biter.
Komiserim, sizi bırakalım ister misiniz?
Yok yok, ben kaza raporunu bekleyeceğim. Bunu açmam lazım. Efendim?
Amirim, beni eve bırakabilir misiniz?
Tabii ki. Osman, beyefendiyi evine bırakalım.
Ah, yavaş yavaş.
Tamam.
Eve gidiyorum. Oğlumu göreceğim. Haberleşiriz.
Kapat, Allah kahretsin, kapat. Yırtmış herif. Burnu bile kanamamış. Var mı böyle bir şey ya?
Selamın kavle. Ulan kedi mi bu? Kaç canı var ha?
Abi bak, gözünü seveyim, biz artık uzatmayalım bu işi. Kendi bildiğimiz garantili yöntemlerle halledelim ya.
Olmaz. Fazla dikkat çeker. Sen beni en iyisi eve bırak. Ulan herif sırf zarar ziyanı. O olmasa şimdiye düzlüğe çıktıydık. Atölyedeki malları çekmezsek müşteriyi kaçıracağız.
Onu ne yapacağız? Siz bir konuşsanız.
Bekleyeceğiz. Yapacak başka bir şey yok. İrfan'ın da vakti gelecek. İnşallah benim elimden olur. Dur bakalım. Dur.
Demet eminsin değil mi? Bak başkası değildi.
Yani siz şimdi böyle sorunca şüphe edesim geliyor ama oydu, gördüm. Yan siteye girerken gördüm.
Ya bak yanılmış olmayasın. Başka birini gördüğün, o sandığın olamaz mı? Allah'ım bir Allah'ın kuluna da soramıyorum ki. Yoksa Eda ile Egemen %100 biliyor. Ben sana söyleyeyim. O boşuna konuşmadı zaten sen görürsün diye. Eda'dan bahsediyorum. Ay Allah'ım ya avukat 20 yıl dedi ya. 20 yıl nasıl çıktı delireceğim.
Yani ben gördüm. Vallahi de billahi de oydu. İsterseniz bir de gidip kendiniz bakın. Hem neymiş anlarsınız.
Saçmalama, nereye gidiyorum, nereye bakıyorum Demet? Ne diyeceğim adama? Merhaba İrfan, ben geldim, senin hayatını mahvettim. Benim yüzümden hapse düştün, ben de sonra gittim evlendim mi diyeceğim? Bu adam zaten beni ömrünün sonuna kadar affetmeyecek.
Öyle olsa o kağıttan şey göndermezdi. Bence ben buradayım demek istiyor. Ne yapacaksınız?
Ne yapacağım, bir şey yapmayacağım. Ne yapacağım, ben evlendim Demet. Bitti. Benim için İrfan konusu tamamen kapandı.
Tamam onu sormuyorum. O adam burnumuzun dibinde yan sitede. Süleyman Bey ne yapacaksınız?
Süleyman biliyor kesin. Ben sana söyleyeyim.
Süleyman Bey geliyor.
Nasıl? Ne işi var bu saatte evde?
İrfan öğrenmiş olmasın?
Ya ne saçmalama şu anda, beni yükseltme Demet. Niye endişeye gark ediyorsun beni? Süleyman ne işin var senin bu saatte evde?
Seni özledim. Geldim.
İyi.
Fren balatayla oynanmış.
Tam tahmin ettiğim gibi. Tamam sağ ol usta.
Efendim Nihal.
Fren balatalarıyla oynanmış. Şaşırdık mı? Hayır tabii ki. Hemen bir koruma istiyorum.
Nihal yapma ne olursun. Ben kendi önlemimi alacağım. Tamam mı? Ben halledeceğim. Benim peşime polis takma.
İrfan sen polisin peşime polis takma mı diyorsun? Ne saçmalıyorsun? Ölüyordun ya daha. Daha ne bekliyorsun sen?
Nihal ben denize geldim. Ne olursun sonra konuşalım.
Ara, ara beni.